Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum, artık video çekmenin zamanı geldiğini düşünüyorum. Bugünkü video biraz karışık olacak. Neslihan Rabia yenge ile beraber video çekmiş, kanıt ispat göstermeye çalışmış. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu izledim ve düşüncelerimi söylemek istiyorum. Kaç yıldır insanlar Rabia yenge senin kuman dediğinde neden böyle bir açıklama yapmadın? Ve şimdi böyle bir açıklama yapıyorsun ve Rabia yenge hiçbir videolarda yoktu, sadece gözüküyordu. Neslihan Rabia yengenin hep kamerayı sevmediğini söylüyordu, bir anda ne değişti? Rabia yenge de bu videoya katılmak istedi. Her neyse, şimdi ise Amrin'e ne oldu? Arkadaşlar biliyorsunuz Amrin YouTube'e başlamıştı fakat birden videoları ve kanalı silindi. İnsanlar ona sorduğunda, bilmiyorum benim telefonumu biri karıştırıp silmiş demiş. Herkes Neslihan ve Rana olduğunu düşünüyor. Ben eşinin de olabileceğini düşünüyorum. Bir defasında Amrin Rana'nın çalışmadığını yorumda söylemişti. Belki eşi bu duruma kızmış olabilir. Sonuçta birbirlerine gidip geliyorlar. Ben Neslihan'ın Amrin'i kıskandığını düşünüyorum. Kızın kanalını bile tanıtmadı ve açıklamadı. İnsanlar Neslihan'a ne derse Neslihan kötü anlıyor. Eda Nurhan Neslihan'a Türkiye'ye gitmesini teklif etmiş.
Çocuklar çok ağlıyor. Hep bir şeyler istiyorlar. Dedim sen rahat bir şekilde takamazsın, bulamazsın o zaman çocuklar ağlayınca.
Neslihan ise reddetmiş. Artık gerçekten Türkiye Türkiye diye ağlarsa inanmayın, sadece Rana ile dolandırıcılık yapıyorlar, insanları dolandırıyorlar.
Bak elimi kesti. Ben her şekilde Masaya geldi şuraya bak.
Çocuklar hiçbir şeyler onların umrunda değil.
Şu masanın kenarına koy.
Çocuklar okula gitmiyor, daha doğrusu çocukları okula göndermiyorlar. Eğitimsiz Neslihan kızlarının sonu kendisi gibi olsun istiyor. Yazık, gerçekten çok üzülüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın.